Herkese selamlar. Bu videomuzun inceleme konuğu bu görmüş olduğunuz küçük arkadaş. Bu küçük arkadaş kimdir, kimlerdendir, nedir, ne değildir, ne işe yarar? Bunu hep birlikte bu videomuzda inceleyeceğiz. Bu arada tam arkamda kaykay parkı var. Çok fazla kaykay süren insanlar var. Çocuklar var. Çok bağırıyorlar. Umarım video ses yüzünden sabote olmaz. Tüm dileğim bu. Ya şimdi diyeceksiniz, madem arkada çok gürültü var, daha böyle sessiz bir yerde video çeksene. Niye bize bu eziyeti çektiriyorsun? Ya şimdi şöyle etrafı size bir göstereyim. Şimdi sahil kenarındayım. Daha sessiz yerler var ama insanların içinde olan yerler oraları. Böyle insanların dikkatini çekecek yerler. O yüzden ben de insan içinde pek video çekemeyeceğim için, utandığım için böyle ıssız bir yere gelmeyi tercih ettim. İnsanların pek dikkatini çekmeyen bir yer. Arkadakilerin de zaten umrunda olmaz. Millet çatır çutur kaykay sürüyor, hatta düşüyorlar. Sesi falan geçtim. Böyle kafama kaykay falan fırlamazsa kendimi bugün şanslı ilan edeceğim. Her neyse. İşte bu şartlar altında video çekiyorum. Bu arada ambiyans çok güzel. Işık falan mükemmel. Size onu göstereyim. Sonra da videoya geçelim. Güzel yerde video çekiyorum. Bu araba anahtarına benzeyen küçük arkadaş, tabii ki de araba anahtarıyla uzaktan yakından alakası yok. Telefonunuzun kamerasını uzaktan kontrol etmenizi sağlayan bir cihaz. Hem Android telefonlarda hem de iOS telefonlarda, yani Apple'ın telefonlarında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihaz kendisi. Bu cihazın herhangi bir markası yok. İnternet sitelerinde Bluetooth Shutter, Bluetooth Deklanşör, Remote Deklanşör ya da Remote Shutter tarzında anahtar kelimelerle aratırsanız bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi tasarımına bakacak olursak böyle plastik yapılı bir tasarımı var. Şurasında iki adet buton var. Burasında ise bir switch var. On off switch'i açıp kapamızı sağlayan bir switch. Şimdi benim denemelerimde mesela şurada iOS ibaresi var. Burada ise Android ibaresi var ama ben mesela bunu Android telefona bağladığım zaman hem iOS butonu hem de Android butonu ikisi birden çalışıyordu. Yani Apple'da da denedim. Apple'da da iki buton birden çalışıyor. Zaten birazdan birlikte hem Android'de hem de Apple cihazda bunu birlikte deneyimleyeceğiz. Şimdi bunun kullanım alanı nedir? Mesela neden bir insan bunu kullanma gereği duysun? Hemen size bunu açıklayayım. Benim aklıma gelenleri söyleyeceğim bu arada. Yani mesela siz masa başında telefonunuzla video çekmek istiyorsanız, böyle telefonda kol hizanızda değilse, böyle biraz daha uzaktaysa, diyelim ki butona bastınız, video butonuna bastınız, hemen masanın etrafından dolaşıp oturdunuz, video çekmeye başladınız.
Tam böyle işte video çekiyorsunuz. Böyle dört beş cümle söylediniz, tıkandınız, sonra durdunuz, bir daha söylediniz, bir daha tıkandınız. Sonra diyorsunuz ki ulan bir kapatayım şunu, bir izleyeyim nasıl olmuş. Ya da baştan başlatayım. Bu arada kadrajdan kalkmak zorundasınız, açınızı değiştirmek zorundasınız. Ama bu aparat olduğu zaman hem böyle kalkma derdiniz yok, hem de oturduğunuz yerden videoyu açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda fotoğraf çekme konusunda da size yardımcı olabilir. Mesela uzun pozlama fotoğrafı çekmek isterseniz telefonunuzla uzaktan kumanda kullanmak sizin yararınıza olacak. Çünkü uzun pozlamalarda böyle telefonun ufacık bir titremesi, mesela siz o fotoğraf çekmek için basıyorsunuz ya tuşa, o titreme bile uzun pozlamada fotoğrafın bozulmasını sağlayabilir. Gerçi uzun pozlamanın süresine göre de değişen bir durum ama genelde uzun pozlamalarda o telefonun hiç titrememesi gerekir. O yüzden buna basarsınız, telefonunuz fotoğrafı çekmeye başlar. Bu şekilde kullanım alanı sağlayabilir. Ama mesela benim aklıma gelmeyenlerden, mesela sizin daha böyle spesifik bir alanda kullanma ihtiyacınız olabilir. Bunu görürsünüz, dersiniz ki ya ben şurada bunu kullanabilirim. Böyle size özel bir kullanım alanı olabilir. Bunu yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Hem diğer insanlar da bundan faydalanmış olur. Diğer insanların da aklında bir canlanma olur. Onlar da o şekilde kullanmaya başlayabilirler. Bu şekilde bir yardımlaşma yorumu yapabilirsiniz. Şimdi kullanım alanlarından da bahsettikten sonra bu cihazı bir deneyelim bakalım nasıl kullanılıyormuş. Evet, ilk önce sağ tarafta bulunan switch'i on, yani açma tarafına getiriyoruz ve bu şekilde ışık yanıp sönüyor. Bu yanıp söndüğü zaman herhangi bir cihaza bağlanmamış olduğu anlamına geliyor. Telefonunuza geliyorsunuz. Bağlantılar kısmında Bluetooth kısmına gelip Bluetooth'unuzu aktif hale getiriyorsunuz. Ardından şu A B Shutter denen kısma kendisi otomatikman bağlandı. Otomatikman bağlanmasaydı üstüne tıklayıp eşle dediğimiz zaman bununla eşleşecekti. Şu anda ışık yanıp sönmediği için bağlı olduğu anlamına geliyor. Hemen şöyle telefonumuzun kamerasını açalım. Şöyle bizi çeksin. Mesela şu anda fotoğraf modunda. Butona basıyorum. Şu an bir fotoğraf çekti. Bir tane daha basalım. Şu anda şu şekilde Görmüş olduğunuz gibi fotoğraf çekti. Şimdi mesela Android olan butona bastım. Tamam, fotoğraf çekiyor mesela. Şimdi iOS olan butona da bastığım zaman çekiyor. Yani oradaki ayırmayı neden yapmışlar pek anlayamadım açıkçası. Şu an iOS butonuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraf çekiyor. Şimdi video moduna getirdim. Şimdi de video çeksin. Bastım. Şu anda video kaydı telefonda başladı. Eğer siz masa başında bir video çekmek isterseniz, kolunuzda uzanmıyorsa, böyle devamlı işte butona basayım da butona basmak için, video kaydını durdurup açmak için devamlı ayağa kalkıp telefonunuza müdahale etmek istemiyorsanız, oturduğunuz yerden müdahale etmek istiyorsanız bu cihaz sizin işinizi oldukça kolaylaştıracak. Şu anda video kaydını mesela bir daha bastığım zaman video kaydı durdu. iOS butonuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kayıt tekrardan başladı. Telefon Android. Bir daha iOS tuşuna bastım. Yine durdu. Yani bu iki tuşun arasında pek bir fark yok anlayacağınız üzere. Yani iOS ve Android olarak boşuna ayırmışlar gibi duruyor. Bu arada diyelim ki kamera uygulamasında değilsiniz ama bu cihaz telefonunuza Bluetooth'la bağlı. Buna bastığım zaman ses açıyor. Android'e bastığım zaman ses kısıyor. Şöyle göstereyim. Android'e basıyorum şu anda. Ses kısılıyor. iOS tuşuna bastığım zaman ses açılıyor. Böyle bir fark keşfetmiş oldum. Bunu şu anda keşfettim. Şimdi sizlerle birlikte mesafesini bir ölçeceğiz. Bakalım ne kadar mesafeden bunu çekebiliyor. Ya klasik standart Bluetooth'larda benim bildiğim yedi metreye kadar bir çekim alanı mevcuttu. Şu an telefonu bir miktar uzağa koyacağım. Böyle çok aşırı derecede uzağa koymayacağım. Çünkü masa başında video çekmek isteyenler zaten öyle aşırı derecede uzağa koymazlar. Ama yine de bakalım ya. Şu ağacın oraya koyacağım mesela telefonu. Bir tripod yardımıyla. Ve bu cihazla onu yönlendirmeye çalışacağım. Evet, telefonu oradaki ağacın yanına koydum. Yaklaşık iki metre, iki buçuk metre civarında bir uzaklığa sahip. Şu anda siz görebilir misiniz bilmiyorum ama siz göremiyorsunuz galiba, çok küçük kalıyor. Şu anda bastığım zaman kayıt almaya başladı. Şu an durdurdum. Yani aradaki mesafe iki buçuk metre dediğim gibi. iki buçuk metreden gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şöyle bir de buna basalım.
Evet. Biraz daha uzağa koysam mı acaba? Dur bir de biraz daha uzağa koyayım. Evet, şu an biraz daha uzağa aldım. Mesafe bir üç buçuk metre olmuştur. Şu an siz göremezsiniz büyük ihtimalle de. Ben şu an görüyorum. Evet. Şu anda kayıt almaya başladı. Tekrardan basıyorum. Tekrardan. Şu anda telefon kayıt almaya başladı. üç metre ya da üç buçuk metreden de sağlıklı bir şekilde çalıştığını şu anda hep birlikte deneyimliyoruz. Evet, şu şekilde çektiğimiz videolara bir bakalım. İlk çektiğim video buydu. Böyle dizime koymuştum ya.
Başladı. Eğer siz masa başında bir video çekmek isterseniz, kolunuzda uzanmıyorsa.
Bu da şu ağacın oradan çektiğim videoydu. Şu şekilde göstereyim.
Göremiyorsunuz galiba, çok küçük oluyor. Şu anda bastığım zaman kayıt almaya başladı.
Bakalım daha, bu da daha uzaktan olan, şu ağacın biraz daha uzağına koymuştum ya. Oradaki video. Şu şekilde kayıtlar gerçekleşti.
Evet, şimdi sizlerle birlikte bir Apple cihazda da bunu deneyelim. Tablette Bluetooth ayarlarına geldim. Şu anda Bluetooth açık. Bu cihazı da şimdi ben açıyorum. Bu şekilde A B Shutter yazan yerle bağlandığını gördüm. Şu anda kamerayı açmadan mesela bir deneyeyim. Bunda da ses açma olarak kullanabiliyor muyuz? Ses açmak ve ses kısmı olarak kamera dışında da bunu kullanabiliyoruz. Şimdi bir kameraya gelelim. Evet. iOS olan butona basıyorum. Şu şekilde fotoğraf şu anda çekiyor. Android olan butona basıyorum. Yine fotoğraf çekiyor. Bunu video ayarına getirdim. Şimdi de iOS butonuna bastım. Şimdi video kaydetmeye başladı. Tekrardan buna basıyorum. Video sona erdi. Şimdi Android olan butona da basıyorum. Video kaydı başladı. Şimdi Android olan tarafa bir daha bastım. Video kaydı durdu. iOS'a basıp tekrardan denedim. Şimdi Android'e basacağım. Bu şekilde Apple yani iOS işletim sistemli cihazlarda da bunu kullanabiliyorsunuz. Videoda siz anlamışsınızdır ama bir üstünden geçmek istedim bu konunun yanlış anlaşılma olmasın diye. Bunlardan bir tanesi video başlatma ya da fotoğrafı çekme butonu olup diğeri videoyu durdurma butonu değil. Bir kere basıyorsunuz. Mesela video moduna getireyim.
Bir, ikisinden birine basıyorsunuz. Video başlıyor. Sonra ikisinden birine tekrardan basıyorsunuz. Video duruyor. Yani ben üsttekine bastım, video başladı. Videoyu durdurmak için sonra diğerine basayım tarzı değil. İkisinden birine bastığınız zaman tekrar ikisinden birine basarak videoyu durdurabiliyorsunuz.
Evet, cihazımızın kullanımı bu şekildeydi. Sizlerle birlikte bunu deneyimledik. Telefonuyla video çekenler ya da telefonuyla fotoğraf çekenler, video ve fotoğraf çekerken uzaktan kontrol etme gereği duyanlar için çok güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Umarım bu videoyu görüp sizin de işinize yarayacak bir cihaz tanıtmış olmuşumdur. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.